Romatolojiye gelen hastalar romatolojiyi biraz biliyor. Onun dışında çoğu hasta aslında romatolojinin ne yaptığıyla ilgili tam bir fikri yok. Romatoloji uzmanları, romatoloji branşı romatizmal hastalıklarla uğraşıyor. Ama bizim ilgilendiğimiz genelde iltihaplı romatizmal hastalıklar dediğimiz grup hastalıklarla daha çok ilgileniyoruz. Buradaki iltihap vücudun kendisinin ürettiği bir iltihap. Yani enfeksiyöz olmayan, mikrobik olmayan, vücudun kendisinin yarattığı ve ürettiği iltihaplı hastalıklara bakıyoruz diyebiliriz. Burada tek bir hastalık yok. Romatoloji deyince insanların aklına sadece eklemler ve ağrı geliyor. Romatoloji dediğiniz şey aslında bütün sistemleri, ciltten tutun da, iç organlardan tutun da, eklemler, bütün göz, akciğer, kalp gibi bütün organları etkileyebilen sistemik hastalıklar bilindiğinin aksine. Onlarca hastalık, hatta 100'den fazla hastalık var diyebiliriz. Tabii ki bunların görülme sıklığı hepsinin aynı değil. Burada daha sık görülen hastalıklarımızdan kısaca ismen bahsedecek olursak, işte romatoid artrit dediğimiz, bugün de keza üzerinde duracağımız, anlatmaya, hastalarımızı bilinçlendirmeye çalışacağımız hastalığımız iltihaplı eklem romatizması, ankilozan spondilit dediğimiz bel omurga romatizması, sedef romatizması, Behçet hastalığı, ailesel Akdeniz ateşi, gut, Sjögren, skleroderma, lupus gibi özel bağ doku hastalıkları ve bunun dışında vaskülit dediğimiz iltihaplı bağırsak hastalıkları, romatoloji pratiğinin içerisindeki hastalıklar.
Tabii hocam, lütfen.
Tabii burada ismini sayamadığımız birçok hastalık var. En çok gördüğümüz genelde bunlar. Dediğim gibi bunlar lokal gitmeyen, sistemik iltihapla giden kronik hastalıklar diyebiliriz. Fuat Hocam, bu hastalıklar erken dönemde tanı konup uygun bir şekilde tedavi edildiği takdirde ilerlemesini durdurmak, bazen tamamen de önleyebilmek mümkün. Yani erken tanı koymadığınız takdirde vücutta, organlarda, eklemlerde ya da tutulan bölgede, sistemde kalıcı hasar bırakabiliyorlar. Yani biz burada ne kadar erken müdahale edersek, buradaki iltihabi süreci ya da hastalık sürecini ne kadar erken baskılarsak, hastalığı ne kadar iyi yönetirsek bu hasarın da önüne geçmiş oluyoruz. O yüzden erken tanının önemini üstüne basa basa vurgulamak lazım, sizin de söylediğiniz gibi. Tabii erken tanı koymak için hastanın erken <laughs> bize başvurması lazım. Burada diğer meslektaşlarımıza, aile hekimliklerine, diğer branşlara tabii burada görev düşüyor. Biz de tabii buradan kısmen de olsa hastaları da bilgilendirerek bu tarz semptom şikayetleri olanların varsa erken bize başvurmasını sağlamaya çalışmak durumundayız. Tabii tanıyı koyduk, iş bitmiyor. Kronik hastalıklar, süreyen hastalıklar. Burada takip etmezseniz, hasta takip olmazsa, aldığı tedaviyi düzenli olarak kullanmaz ve takipten çıkarsa tabii ki hiçbir şey değişmiyor. Bizim amacımız hastalıkları baskılamak mümkün olan en, en kısa sürede, en erken aşamada ve o iyilik halinin devamını sağlamak. Eğer iltihabi süreci baskılayabilirsek, hastalığı kontrol altına alabilirsek buradaki progresyon dediğimiz ilerleme, işte organlarda oluşacak hasarın, kalıcı hasarın önüne geçmiş oluyoruz. Dediğim gibi erken tanı, etkin tedavi ve takip önemli. Bazen şunları yaşıyoruz. Hastalar bize çok uzun süredir şikayetler oluyor ya da yeni başlayan şikayetlerle geliyorlar. Biz tanı koyuyoruz ve hastalar mutlu oluyor. Tedavi veriyoruz, hasta rahatlıyor. Biz ne kadar anlatırsak anlatalım bazen de Bunu aşamıyorsunuz. Hasta birkaç ay sonra ben zaten iyiyim, bir şikayetim yok deyip gelmeyebiliyor, takipten çıkabiliyor. Tekrar 6 ay sonra, 1 sene sonra, 2 sene sonra bambaşka şikayetlerle geri gelebiliyorlar. Mümkün mertebe ben kendi pratiğimde hastalara tanı koyduğum anda hastaların nasıl seyredebileceğiyle ilgili kısa bir bilgi veriyorum. Hani bunların gelip geçici hastalıklar olmadığı, düzenli olarak takip edilmesi gerektiği, hedeflediğimiz şeyin tam iyilik hali, tama yakın iyilik halini hedeflediğimizi, şikayetsiz olmasını sağlamaya hedeflediğimizi anlatmaya çalışıyorum. Tabii bunu ne kadar anlatırsak anlatırız, bazen başarılı olamayabiliyoruz hastadan kaynaklanan sebeplerle. Bizim için en önemli şey hocam erken tanı, uygun tedavi ve takip.